Forsa Akdeniz'in esatir yuvası nihayetsiz ufuklarına bakan küçük tepe mini mini bir çiçek ormanı gibiydi. İnce uzun dallı badem ağaçlarının alaca gölgeleri sahile inen keçi yoluna düşüyor, ilkbaharın tatlı rüzgarlarıyla sarhoş olan martılar çılgın naralarla havayı çınlatıyorlardı. Badem bahçesinin yanı geniş bir bağdı. Beyaz taşlardan yapılmış, kısa bir duvarın ötesindeki zeytinlik ta vadiye kadar iniyordu. Bağın ortasındaki viran kulübenin kapısız metalinden bir ihtiyaç çıktı. Saçı, sakalı bembeyazdı. Kamburunu düzeltmek istiyormuş gibi gerindi. Elleri ayakları titriyordu. Gök kadar sakin duran denize baktı, baktı. Duvarın dibindeki taş yığınlarına çöktü. Başını iki ellerinin arasına aldı. Sırtında yırtık bir çuval vardı. Çıplak ayakları topraktan yoğrulmuş sanılacaktı zayıf kolları kirli tunç rengindeydi. Tekrar başını kaldırdı, gökle denizin birleştiği dumandan çizgiye dikkatle baktı. Fakat görünürde bir şey yoktu. Bu her gece uykusunda kendini kurtarmak için birçok gemilerin pupa yelken geldiğini gören zavallı eski bir Türk forsasıydı. Esir olalı 40 seneden ziyade geçmişti. 30 yaşında dinç, Levent kuvvetli bir kahramanken Malta korsanlarının eline düşmüştü. 20 sene onların kadırgalarında kürek çekti. 20 sene iki zincirle iki ayağından rutubetli bir geminin dibine bağlanmış yaşadı. 20 senenin yazları, kışları, rüzgarları, fırtınaları, güneşleri onun granit vücudunu eritemedi. Zincirleri küflendi, çürüdü, kırıldı. 20 sene içinde birkaç defa halkalarını, çivilerini değiştirdiler fakat onun çelikten daha sert adaleli bacaklarına bir şey olmadı. Yalnız abdest alamadığı için üzülürdü. Daima güneşin doğduğu tarafı soluna alır, gözlerini kıbleye çevirir, beş faktini gizli gizli işaretle eda ederdi. 50 yaşına gelince korsanlar onu artık iyi kürek çekemez diye çıkarıp bir adada satmışlardı. Efendisi bir çiftçiydi, 10 sene kuru ekmekle onun yanında çalıştı. Allah'a çok şükür ediyordu çünkü artık bacaklarından mıhlı değildi. Abdest alıyor, tam kıblenin karşısına geçiyor, unutmadığı ayetlerle namaz kılıyor, dua edebiliyordu. Bütün ümidi memleketine Edremit'e kavuşmaktı. 30 sene içinde hiçbir an ümidini kesmedi. Öldükten sonra dirileceğime nasıl inanıyorsam 50 yıl esirlikten sonra da memleketime kavuşacağımı öyle inanırım derdi. En şanlı, en meşhur Türk gemicilerindendi. Daha 20 yaşındayken Tarık Boğazı'nı geçmiş, Poyraz'a doğru da haftalarca, aylarca kenar kıyı görmeden gitmiş, rast geldiği hücre adalarından Cizyeler almış, irili ufaklı donanmaları tek başına hafif gemisiyle berbat etmişti. O vakitler Türk elinde, namı dillerde destandı. Öyle denizlere girmişti ki, üzerinde dağlardan, adalardan büyük buz parçaları yüzüyordu. Oraları tamamıyla başka bir cihandı. Altı ay gece olurdu, karısını işte bu, senesi bir büyük günle, bir büyük geceden ibaret olan başka cihandan almıştı. Gemisi altın, gümüş, inci, elmas. Esir dolu vatana dönerken, kenarsız denizin ortasında evlenmiş, oğlu Turgut Çanakkale'yi geçerken doğmuştu. Şimdi 45 yaşında olmalıydı. Acaba yaşıyor muydu? Hayalinin unuttuğu karlardan beyaz karısı, acaba hala sağ mıydı? 40 senedir İstanbul'un minareli ufku, hayalinden hiç silinmemişti. Bir gemim olsa gözümü kapar, kabataşın önüne demir atarım diye düşünürdü. 60 yaşını geçtikten sonra efendisi onu, Sözle azal etti. Bu azal etmek değil, sokağa, açlığa, peraş, perişanlığa atmaktı. İhtiyar esir bu viran bağın içindeki harap kulübeyi buldu. İçine girdi, kimse bir şey demedi. Ara sıra kasabaya iniyor, ihtiyarlığını acıyanların verdiği ekmek paralarını toplayıp dönüyordu. On sene daha geçti, Hiç kuvveti kalmamıştı. Hem bağ sahibi de artık kendini istemiyordu. Nereye gidecekti? Fakat işte eskiden beri gördüğü rüyaları yine görmeye başlamıştı. 40 senelik bir rüya. Türklerin Türk gemilerinin gelişi. Gözlerini kadit elleriyle iyice olduğu, denizin gökle birleştiği yere yine baktı, mutlaka geleceklerdi. Buna o kadar emindi ki 40 sene görülen bir rüya yalan olmaz diyordu. Kulübe duvarlarının dibine uzandı, yavaş yavaş gözlerini kapadı. İlkbahar bir ümit tufanı gibi her tarafı parlatıyordu. Martıların geliyorlar geliyorlar seni kurtarmaya geliyorlar gibi işittiği tatlı seslerini dinleye dinleye daldı. Duvar taşlarının arasından çıkan kertenkeleler üzerine geziniyorlar. Çuvaldan esvabının içine kaçıyorlar. Gür beyaz sakalının üstünde oynaşıyorlardı. İhtiyar esir rüyasında ağır bir Türk donanmasının limana girdiğini görüyordu. Kasabaya giden yola birkaç bölük asker çıkarmışlardı. Al bayrağı uzaktan tanıdı. Yatağanlar, kalkanlar güneşin aksiyle parlıyordu. Bizimkiler, bizimkiler diye bağırarak uyandı. Doğruldu. Üstündeki kertenkeleler kaçıştılar. Limana baktı. Hakikaten kalenin karşısına bir donanma gelmişti. Kadırgaların, yelkenlilerin, küreklerin biçimine dikkat etti, sarardı, gözlerini açtı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Ellerini göğsüne koydu. Bunlar Türk gemileriydi. Kenara yanaşıyorlardı. Gözlerine inanamadı. Acaba rüyam mı devam ediyor? Şüphesine düştü fakat uyanıkken rüya görülür müydü? Kanat getirmek için elini ısırdı, yerden sivri bir taş parçası aldı, alnına vurdu. Evet işte hissediyordu. Uyanıktı, gördüğü rüya değildi. O uyurken donanma burnun arkasından birdenbire zuhur etmiş olacaktı. Sevinçten hayretten dizlerini bağı çözüldü. Hemen çöktü, kenara çıkan bölükler ellerinde. bayrak kalenin etrafına doğru ilerliyorlardı. Kırk senelik bir beklemenin son azmiyle davrandı. Birden kemikleri çatırdadığı, badem ağaçlarının çiçekli gölgeleriyle örtülen yoldan yürüdü, kenara doğru koştu. Karaya çıkan askerler, aksakallı bir ihtiyarın kendilerine doğru koştuğunu görünce dur diye bağırdılar. İhtiyar durmadı bağırdı. Ben Türk'üm, oğullar ben Türk'üm. Askerler onun yaklaşmasını beklediler. İhtiyar Türklerin yanına yaklaşınca, önüne ilk geleni tutup öpmeye başladı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Haline bakanların hepsi müteessir olmuştu. Biraz heyecanı sükun bulunca ona sordular. Kaç yıldır esirsin? 40. Nerelisin? Edremitli. Adın ne? Karamemiş. Kaptan mıydın? Evet. İhtiyarın etrafındaki askerler birbirine karıştı. Bir çığlıktır koptu. Bey'e haber verin. Bey'e haber verin diye bağırışıyorlardı. İhtiyarın kollarına girdiler kuş gibi deniz kenarına uçurdular. Bir sandala koydular, büyük bir kadırgaya çıkardılar. Askerin içinde onun menkıbelerini bilmeyen, şöhretini duymayan yoktu. Biraz güvertede durdu, sevincinden 40 senedir hasret kaldığı millet taşlarını görmekten şaşırmış, aptallaşmıştı. Ayağına bir çakşır geçirdiler, sırtına bir kaftan attılar, başına bir kavu koydular. Hayli beyin yanına dediler. Kendini kadırgaya getiren askerlerle beraber Büyük geminin kıçına doğru yürüdü. Kara pala bıyıklı, sırmalı, esvabının üzerine demir çelik zırhlar giymiş iri bir adamın karşısında durdu. Sen kaptan karamemiş misin dedi. Doğru mu söylüyorsun? Ne yalan söyleyeceğim. Aç bakayım sağ kolunu. İhtiyar kaftanın altından kolunu çıkardı, sıvadı, beye uzattı. Pazısında haç şeklinde derin bir yara izi vardı. Bu yarayı gecesi altı ay süren bir adadan karısını kaçırırken almıştı. Bey ellerine sarıldı, öpmeye başladı. Ben senin oğlunum. Turgut musun? Evet. İhtiyar esir sevincinden bayılmıştı. Kendine gelince oğlu ona, ben karaya cenk için çıkıyorum. Sen gemide rahat kal dedi. Eski kahraman kabul etmedi. Hayır. Ben de beraber cenge çıkacağım. Çok ihtiyarsın baba. Fakat kalbim kuvvetlidir. Rahat et, bizi seyret. Kırk senedir dövüşe hasretim. Oğlu, vurulursun, vatan hasret gidersin diye onu gemide bırakmak istedi. Karamemiş o vakit birdenbire gençleşmiş bir kaptan gibi doğruldu. Duramıyordu, kalkan kılıç istedi sonra geminin kıçında sallanan sancağı göstererek ''Şehit olursam bunu üzerime örtün, vatan bayrağın dalgalandığı yer değil midir?'' dedi.